Abi futbolcuların karşılaştırmalarını yapacağız. Üzerine de konuşalım. Sonra da tabii Osimhen'in maske konusu.
En son şey ver ama bir de. İki kadroyu karşılıklı ver.
Tartışılır. Ya tartışılır mı?
Bireysel yaptıktan sonra.
Oktay.
Hazırlayabilirsek verelim.
Oktay şu tartışılır mı ya? Livakovic'i Muslera mı ya?
Hiç geç.
Komik ya.
Ya öyle demeyelim de Muslera'nın kalitesi Galatasaray'a dünya futboluna kattıkları tartışılmaz. Bu da Muslera'nın genç bir çocuk bu da. İyi bir kaleci. Muslera'nın kariyeriyle kıyaslayamazsın tabii ki ama neden Muslera gibi bir kariyeri olmasın da diyebileceğin iyi bir kariyere
Biraz sevmem. Ama Muslera da çok... Sen şey gördün mü? Giovanni Van Bronckhorst'un Muslera'ya attığı gol var. 2010 Dünya Kupası'nda.
Çok eski 2010 Dünya Kupası'nda.
işte eski yaş farkı da var.
Evet.
Bence ezmeyelim Livakovic'i.
Ya ezmek değil.
Sence Livakovic mi Can abi?
Ya Muslera iyi kaleci
Oktay can
Yani
tabii.
versin.
Livakovic Muslera'yı yan yana koyduğunda Muslera'nın geçmişine binaen, bu sene için özellikle konuşmuyoruz.
Tabii tabii. Bu sene biraz formsuz.
Benim <laughs> kaç defa şampiyon yaptı Galatasaray, kaç defa hepsini aldı.
Tabii tabii o tartışılmaz ama işte onun gölgesi altında Livakovic'i kötülemeyelim, kötü kaleci demeyelim diye dedim.
Şimdi yine Livakovic'in burada kötü kaleci demiyoruz ama şu anda bile, şu durumda bile seçme hakkın olsa kimi seçersin?
Ya tabii ki Muslera'yı seçersin hocam ama sonuçta gelecek vadeden yani hala dünya futbolunda üst seviye yerlerde olabilecek bir isim olduğunu düşünüyorum Liva'nın.
Tamam bitti. Bitti o zaman. Ben Fenerbahçe'nin kalecisi olarak görmüyorum.
Görmüyor musun?
Bana göre gayet uzun yıllarda kalabilecek kaleci.
Sen Livakovic dedin.
Ama Livakovic'in
Yok ben Muslera derim.
Dördümüz de Muslera dedik.
2022 Dünya Kupası performansı muhteşemdi. Ama demek ki işte bazı kaleciler bazen tutturuyor. Mesela Engin İpekoğlu da çok iyi maçları vardır ama Engin İpekoğlu iyi bir kaleci miydi? Ama bir yandan 39 yaşında
Rasim sadece kaleciler için değil, oyuncular için de hepsi. İstikrar. İstikrar önemli. Yani oradaki
Engin biliyorsun 40 yaşında bile kaleye geçti İrlanda maçında.
çok uzun yıllar oynadı Engin abi.
Evet. Ama tartışılır.
O da iyi kaleciydi canım. Ama bugün baktığında işte Rüştü her zaman hep özel bir yerdedir yani.
Muhteşem. Ama Rüştü'nün ayakları çok zayıftı.
Çok yani günümüzde şu anda çok tutulmazdı.
Şu anki günümüz, şu anki futbola uygun değildi.
Ya genelde söylenen şöyle bir şey vardır Rüştü abi için.
Çok tutulmazdı.
Antrenman yapmayı çok sevmezdi.
Evet.
Antrenman yapsa Rüştü abi
Tamam da
Hata yapmaz değil mi?
yok sevmezdi, evet aynen.
sevmezdi antrenman yapmayı.
Mesela mesela Volkan da çok iyi kaleciydi ama Volkan'ın da ayakları zayıftı.
Yetenekle gider. Ama antrenman severdi.
Demirel mi?
Tabii.
Volkan ayakları iyiydi hocam.
Yok ya günümüz anlamında yani.
Vallahi iyiydi. Bir ara santrafor oynamayı düşünüyordu.
Yok ya. Değil o kadar.
Ama o hakikaten Rüştü yani haftada bir uyduruk antrenman çıkıp maça çıkmıştı var derler.
Adım adım gidelim abiler.
Ve çok da iyi performans.
Rüştü sevmezdi antrenman.
Sevmiyordu Rüştü abi.
Ha bugün artık kaleci de dahi antrenman sevmeyen oyuncu olamaz diyebilir miyiz?
Sevmez diyorsun ama en uzun o oynadı. <laughs> Yani
Ama kaleci de avantaj.
Hocam fizik kalitesi <laughs> yüksek kaldı.
çünkü kilo almıyordu. Hiç bünyesi şeydi.
Kilo almıyor.
Lastik gibiydi yani.
Hala aynı fizik ya.
Devam ediyoruz.
Lastik gibiydi.
Taffarel fena kaleci demiş biri. Hakikaten çok fenaydı.
Tabii müthiş kaleci.
Devam edelim. Buradan Muslera çıktı. Jakobs mu Oosterwolde mi?
Oosterwolde.
Jakobs.
Oktay abi sen.
Ben Oktay burada otorite.
Oosterwolde.
Sen abi.
Ben Galatasaray olunca Jakobs deme eğilimindeyim ama
Jakobs diyecek bir şey yok. Ben bilmiyorum Jakobs'un ne vereceğim. Ben o
Jakobs ne olur bilmiyoruz.
<laughs> Bildim. Oktay abi de ki ben bildiğimi söylerim.
Tabii canım. Ben Jakobs'un sadece Monaco'da bir maçını izlemiştim.
Şöyle
Bir şey göremedim açıkçası.
yaptı abi. Oosterwolde çıkışta, Jakobs düşüşte olan bir futbolcu.
Ben Oosterwolde derim.
Ama günün sonunda belki Jakobs daha da katkı verebilir ama
İlerleyen dönem içerisinde şu an için
Göreceğiz.
bugünü konuşacaksak bence
konuşuyoruz.
Oosterwolde.
Oosterwolde
Ya işte biraz önce nasıl işte Sara'yla Kerem Demirbay ile fark ettim. Bana göre şimdi koyun yan yana Sara çok mu uzak arada önde veya Kerem çok mu geride?
aynı şey abi.
20 milyon euro
Yok, değil.
Değil.
kadar değil.
Değil.
Ben bana göre bunlar olmadığı için ben Kerem derim.
Çok doğru abi. Adım adım gidelim. Cemil Can Albayrak her yerinden öpüyorum Rüştü demiş. Ünal Yıldırım demiş ki Rasim abi lütfen objektif ol. Muslera mı Hayrettin mi demiş.
O objektif olmaya davet ediyorlar seni Rasim.
Hayrettin, Hayrettin.
Hayrettin, Hayrettin, onu bunu kaybettin.
Gittin. Aa.
Muslera Oosterwolde. Devam edelim. Muslera Oosterwolde. Becao mu Davinson mu?
Ya bunu of.
Sanchez.
Muslera Oosterwolde. Herkes aynı fikirde mi abiler?
Ya bu kıyas bile edilemez.
Ya bu soru yani
Abi BK 8,5 milyon euro, Davinson 9,5 milyon euro.
hani bu Oktay mı yoksa Fenerbahçeli Müjdat mı daha iyi golcü gibi bir soru oldu ya.
Duydun mu dediğim abi?
<laughs> Nereye gittin ya?
BK 8,5 milyon euro, Davinson 9,5 milyon euro. İşte burada nereden soru başarısı olur.
Herkesin fikri aynı yani. 4'te 4 bu.
Abi bunu böyle demeyen zaten
Futbol bilmiyor demek.
Diyen vardır.
Bilmem ne derler.
Diyen vardır.
Vardır, olabilir.
abi uçurum var ya, ben Davinson'u çok beğeniyorum.
Ama biraz gevşek oyuncu Davinson.
Abi bak
O şeyden, kendine özgüvenden, yüksek güvenden.
Karakter olarak. İşte hocam işte bak çok tehlikelidir bir özgüven.
zaten tamam Can abi.
Özellikle stoper için çok tehlikelidir.
Zaten o tehlike bak onu yapmıyor olsa şunu söyleyeyim mi Can abi?
Bir çok küçük bir örnek vereyim.
Burada olmaz.
Bak Can abi öyle olmasa bak dinle beni.
Erman vardı Beşiktaş'ta stoper. Çok çabuk. Neydi hocam soyadı?
Erman Özgür değil.
Değil.
Anladım dediğin de o alakası yok abi bundan.
Çok çabuk. Kendine çok güvenirdi. Nasıl çabukluğuna güvenirdi. Lakayt davranırdı.
Ağlardan alırsın.
Hata yapardı.
Ama bak ben hatırlamıyorum bile bak.
Şimdi özgüven.
Hiçbirimiz
Yok
Can abi
hatırasına gelmemiş.
hatırlıyorsun. Soyadını söylerim.
eğer Davinson Sanchez böyle olmasaydı zaten burada olmaz. Ya Real'de olur.
Tabii canım.
Tamam mı? Ya Barça'da olur.
İşte en büyük eksiği o.
En azından İngiltere'de kalabilir.
Bak şu ayaklarla Barça'da olurdu mesela.
Ama mesela
İşte Bişar en büyük eksiği o. Larçlık. Kendine özgüven.
şeyde son Amerika Kupası'nda şov yaptı yani.
Şov yaptı. Şov yaptı. Konsantre oldu.
İnanılmaz yaptı.
Şimdi karşında abi Messi, Di Maria var.
Şov yaptı. Yani mesela birazcık bu
İşte Vinicius var, Rodrigo var.
Ciddiye alması lazım oynadığı maçı.
sene de şu an oynasın Avrupa Kupalarında, UEFA'da biraz oynasın.
Şov yapar.
Sene sonu yine gider.
Gider. Bak çok rahat.
Her yere gider.
Piyasaya çıkar.
Yok ya, bunun tarzında oyuncu şey yok.
30'a alır. Hem abi boyu bu kadar uzun olup ayakları bu kadar iyi olan oyun çok zor.
Çok az.
Çok zor yani.
Mesela Alman milli takımda şimdi yeni bir oyuncu var. Şeyde Crystal Palace'da galiba oynuyor. Tak kat tak mı?
Ta.
Tak tak diye. Ha, pardon, orada bir yerde.
Benfica'da sanki. Benfica'da. Sağ bek.
Şimdi ilk koy onunla mesela koy yan yana yine Davinson Sanchez'de.
Değil mi abi? Acayip bir oyuncu.
Bu adam Alman milli takımda oynuyor.
Başka bir oyuncu abi Davinson.
İşte anlatabildim mi örnek?
Çok iyi anlıyorum.
Sana biraz uç örnek verdim.
Çok iyi anlıyorum ben.
Verdiğim, anladın mı hangi oyuncu dediğimi?
Kim dediğini biliyorum abi.
Taktiği.
Tabii tabii.
Son Avrupa Şampiyonası'nda da oynattılar onu.
Oynadı.
Yani ben
Davinson hakikaten başka bir oyuncu abi. Bambaşka. Bir de böyle gözümüzün pasını siliyor.
elinde yani eski fabrika ayarlarına döndüğünde Okan'ın bütün antrenörler içinde Türkiye'de en rahat olması lazım.
Geçen sene de öyle yapmadı mı abi? Geçen sene öyle yapmadı mı? Zaha, Ziyech falan giderken son hafta Ziyech olaya dahil oldu ama onun dışında geçen seneki bir evvelki kadronun aynısı. Yine onu yapabilirsin.
Yani
Ya fabrika ayarlarına döndü. Çok özür dilerim. Bitti battı. Bütün transferler tutmadı abi. Icardi, Mertens, Ziyech, Barış, Torreira, Kerem, Davinson,
Bitti.
Berkan,
sol bek Berkan, sağ bek Kaan, kale Muslera.
sağ bek Kaan bitti.
Abi yine şampiyon takım bu.
Yine şampiyon.
Yani panik yapacağın hiçbir şey yok.
Ya zaten onu anlatmaya çalışıyorum. Ha tekrar söylüyorum. Biraz önce söylediğimiz konu yeni alan Macar Salai bu takımda bank oynayacak.
Ben de aynı fikirdeyim abi.
Söylüyorum.
Oraya da gelelim birazdan hatta açalım. Burak Deveci demiş ki abi Mo herkesi şaşırtıp 2 santrafor başlar mı? Ben başlayacağını düşünmüyorum açıkçası. Devam ediyoruz hızlıca kadro karşılaştırma. Abdülkerim mi Çağlar mı?
Çağlar.
Abdülkerim.
Abdülkerim.
Ben de Abdülkerim abi. Kusura bakmasınlar ama. Ha bu soruyu bana 3 sene önce sorarsan dalga mı geçiyorsun, küfür mü ediyorsun derim.
Toparladı Çağlar biraz ya.
3 sene önce Çağlar derdin. Evet ama Çağlar hiç üstüne koymadı ya.
Tabii ama şu anda
Aksine aşağı doğru bir ivme var.
Geriledi.
O
Yanko 315
Geriledi.
şu an tekrardan birazcık ivmeye yakalıyor hocam.
demiş ki Tah Leverkusen'de Bah Benfica'da başlar. Doğru söylüyorsun ya. Çok özür dilerim.
O senin görüşün.
Tah stoper olan herhalde Bah sağ bek olan. Devam edelim. Mert Müldür mü Kaan Ayhan mı? Sağ bek için ama konuşuyorum.
Mert Müldür.
Sağ bek için Can abi.
Oktay abi, Mert Müldür.
Mert Müldür maalesef.
Ben de Mert Müldürcüyüm arkadaşlar burada.
Çünkü bu çocuğun hakkını yemeyelim.
Sağ bek için Mert Müldür.
Bak bu çocuk yani mesela ilk
Oynamadı etmedi. Gitti Avrupa Şampiyonası oydu.
Doğru.
Avrupa Şampiyonası'nda şeyde hatırlayalım. Şenol Güneş döneminde ilk alındığı dönemde mesela kötü oynayan bir Mert Müldür vardı.
Doğru.
Ama son Avrupa Şampiyonası o Gürcistan maçı ile birlikte başka bir şey ortaya çıktı ve son Fenerbahçe'de de İsmail Kartal döneminde onu belli etti bu çocuk.
Başka bir şey çıktı ortaya. Tabii tabii.
Yani şimdi Mert Müldür'e şimdi Mert Müldür bir kere Mert Müldür ısırıyor bir de.
Abi şu anda da bak. Fizik formunu görüyor musun abi? Üçgen. İnanılmaz çabuk. Ayakları mükemmel. Evet abi.
Isırıyor. Şu an Fenerbahçe takımında en formda oyunculardan bir tanesi.
Evet abi. Bak Muhammed Bey'in demiş ki Oktay Derelioğlu gibi bir değeri izlemek, dinlemek şans ama Oktay Hoca sağ kenarında da görmek istiyoruz.
Ve milli takımda
Ulan durun bir yorumcumuz da kenarda kalmasın burada bize bir bırakın be kardeşim ya.
Bırakın kardeşim.
Ben onu Beşiktaş'ı istiyorum. Beşiktaş hoca olacak. Ondan sonra gidiyorum.
Allah razı olsun, sağ olsun.
İnşallah, inşallah, inşallah.
O, hak ettiği yere olsun yani.
Yani
Tabii olmalı yani.
Olacak, olacak. Biraz bir başarılı Olduğu an zaten ister istemez hayır o değil, o değil.
Ya daha nasıl başarı? Makedonya'da takımı namağlup şampiyon yaptık.
Hayır hayır hayır. Hayır. Yani Türkiye'de o büyük başarı.
Türkiye'de kimse umursamadı be.
O kötü ama senin de bir kötü özelliğin var.
Rasim. 47 maç yenilmeden şampiyon yaptık.
PR'ını yapmıyorsun.
Kendini satamıyorsun.
Yapmıyoruz.
Aynen.
Yani daha ne yapalım?
Oktay abinin oralar.
Şu anda Avrupa'da şampiyon yapan tek Türk hoca benim.
O çok önemli. Doğru.
Oktay abi artık
Kimse umursamadı bile bunu ya.
Abi
işte Türkiye'de bunu pazarlayacağız.
Kimse umursamadı ya. Bir tane adam demedi ya bu adamı Makedonya diyorlar. O, ya tamam da ya Makedonya dediğin şey tamamı 26 tane oyuncusu yurt dışında oynuyor.
Makedonya Ligi'nde şampiyon.
Hocam
Tabii ya.
Yani
baktık olmuyor. Bir takım alır gider.
Erkan Ağat demiş ki Galatasaray kaybederse ne olur sizce?
ya işte öyle o
Eğer Galatasaray düşüş yaşarsa yönetimi affettirmek için Fatih Terim getirip taraftarın gönlünü alabilir mi? Onu da konuşalım birazdan.
yanlış bir seçim olur.
Bence de sen de Mert dedin, herkes Mert dedi. Devam edelim. İsmail Torreira.
Torreira.
Ya inan bak nasıl bir şey biliyor musun bu? Yemin ediyorum ikisini de verseler alırım.
Manyak.
Değil mi?
O ayrı.
<laughs> Şimdi
Seçim
İsmail 8'e de
bak
yapıyorsun.
koyarsın.
İsmail de formda.
İsmail de biraz önce Mert'le ilgili şimdi söyleyelim de
Çok kıymetli.
Çok formda ama Torreira diyeceksin.
bunu. Yani şimdi çocuğun hakkını yemeyelim.
Evet.
Bugün mesela İsmail'e ilerleyen haftalarda üzüleceğim.
Amrabat'ı kesecek çünkü.
Yiyecek Abramat İsmail.
Bravo.
Yani Mourinho açtı ağzını.
Bravo.
İsmail gel oğlum gir dedi. Hop kapatacaklar.
Evet.
Şu anda yemin ediyorum sana milli takım kimi oynat dersin, kimi oynat dersin. Torreira İsmail oynatır.
Aynı fikirdeyim abi. Mükemmel olur.
Bak ama
Değil mi?
Evet.
şu anda tecrübesiyle, oyun görüşüyle, katkısıyla önde kim? Bir Torreira, iki İsmail derim.
Doğru ya. Doğru.
Evet.
Ama üçüncü oyuncu El Musrati demem.
Amrabat mı?
Efendim?
Amrabat mı Torreira mı?
Abramat demem, hiç demem. İzledim
Aynı fikir.
Burada bana Amrabat sorsan Amrabat derim ama.
de, hiç de demem. Hiç demem. Efendim?
Amrabat'ı buraya koymuş olsun Torreira ile ikilisi Amrabat derim.
Sen. O senin görüş.
Yank 415 demiş ki abi takımda Kaan mı olsun Mert mi?
<laughs> O senin görüş.
1000 defa Kaan. Sağ bek alacaksan Mert, Joker alacaksan Kaan.
Tabii.
Ya.
Kaan kendi diyor benim asıl istediğim yer 6 numara oynamak.
Kaan için de biraz önce söyledik zaten yorumu.
Mükemmel bir oyuncu ama aynen öyle.
Çocuk her takıma lazım.
Joker, Joker.
İsveç çakısı gibi.
<laughs> Aynen öyle.
Yani <laughs>
Her şey yapıyor.
Joker, Joker ya.
Devam edelim.
İsveç çakısı gibi her türlü kullanıyan çocuğu yani.
Aynen öyle abi. Devam edelim.
Fred.
Fred mi Sara mı?
Evet.
Tabii ki Fred.
Yazdım bile abi. Galatasaray'ın yaptığı en büyük hatadır. 10 milyon liraya Fred'i almamak.
O zaman.
Fred de şu anda
Ama o zaman limit problemi vardı.
Erden bak.
Alamadı. Limit problemi vardı.
Fenerbahçe'nin ayakta duran yani
Yegane oyuncusu.
Ayakta tutan oyuncu hocam.
bu iskelesi yani her şeyi.
Ha biraz sakatlık problemi var.
İskelet, iskelet, omurilik.
Sakatlık problemi. Düşün ki Fred 10 milyon euro, Sara 23 milyon. Şimdi burada üzülüyorsun yani.
İşte ama şimdi Fred, İsmail gibi iki tane, tamam mı? O oyuncum var.
Önündeki kuzu.
Şimdi biraz önce İsmail Torreira dedik, oynar. Mesela üçüncü oyuncu saysam Fred sayarım sana.
Tabii.
Tamam mı? Üçüncü oyuncu. Biraz önce işte El Musrati dedim, Abramat dedim, olmaz dedim ama üçüncü Fred sayarım.
Evet.
Çok güzel bir oyuncu abi.
Anladın mı?
Fred bence mükemmel.
Belki zaman zaman ne olur
Fener'i Fener yapan oyuncu.
Fred'i öne alırım. Torreira İsmail yaparım.
Tabii.
Veya İsmail'i biraz cephane olarak kullanırım.
Torreira'yı 6'ya al.
Torreira Fred yaparım.
Ya Torreira'yı 6'ya al abi. Fred İsmail önlerinde.
İşte yani gibi gibi.
Şov yapar.
Onun için burada şimdi hiç konuşmaya gerek yok. Fred.
Devam edelim. Szymański mi Mertens mi?
Gülüyor.
Marcus Steinbeck demiş ki İsviçre çakısı Oktay abi demiş. İsveç değil. Doğru, evet.
İsviçre değil mi? İsveç çakısı.
İsviçre çakısı.
Ya Szymański gibi Mertens diye bir soru soramazsın sen bize.
Ayıp vallahi.
Ayıp vallahi ya.
Szymański tabii ki ya.
Tabii ki Mertens ya.
<laughs> Doğru bakışı gördüm.
Korktu Oktay abi.
<laughs> Yok, Mertens tabii ki.
Vallahi ben bunu düşünüyorum.
Futbol adamı.
Ekibime alayım ama ben bunu yollayacağım bir yere.
Ekibimi alayım diyor.
Maç izle, Can geleceğim, rapor getirecek benim önüme.
Mertens kötü.
Bir rapor getirecek önüme.
Mertens kötü Szymański.
Sonra gerçekle raporu birbirine koyacağım, tutmayacak. Korkuyorum şu an.
<laughs> Yani 415 demiş ki Rasim abi bile objektif, Can abi sen ne değilsin demiş, gülmüş.
Objektifiz canım işte
Devam edelim.
Can bir Fenerbahçe miltanı.
Mertens burada. Mertens.
Mertens tabii ki ya.
Mertens tabii ki.
Abi Maximin mi Yunus Akgün mi?
Maximin.
Ya o da değil. O da tabii.
Bana Maxim'i çıkartmayın abi karşıma benim.
Ama mecburen abi Maximin.
Ya şu anki performansa Yunus'la ikisini karşılaştır.
Yunus abi.
Maximin dersin hocam, ne diyeceğim?
Ben bak bu tip oyuncu bak
Sen sevmiyorsun.
Hocam duygusallığını bırak şu an.
Maximin, Batuşay. Abi ben duygusal değilim. Ben futbol aklımı, ben futbol şeyimi, bana seçim olsa Maximin'i mi alırsın, Yunus'u mu alırsın veya oraya Kerem'i de koyabilirsin.
Futbol adamı tabii. Sen Yunus'u alırsın.
Maximin yerine Kerem'i de koyabilirsin veya Barış'ı da koyabilirsin. Ben Maximin'i seçmem.
Sen Can abi.
Ben
Maximin.
duygusal hele futbolda duygusal düşünen bir adam değilim.
Yani bu ikili de Maximin tabii ki.
Bakın ilerleyen haftalarda göreceksiniz. Maximin zarar verecek Fenerbahçe.
Şey mi olacak diyorsun?
Abi zarar verecek.
Aynı fikirdeyim bu arada da Rasim abi sen?
Abi şu an çok iyi. Siz neye dayalı olarak bana gibiyorsunuz?
Yok ben şu var.
Ya o benim dediğime gider. Sen merak etme, o beni dinler.
Hayır dediği doğru da
Ben yok.
Hocam lütfen etkili olma
niye?
Rasim beni dinler.
kadar. Fikrini değiştirmeye
Maximen niye?
Ya.
çalışma.
Maximen niye
Yok be.
Abi yok şöyle.
Maximen niye 10 maç sonra Fener'e zarar versin?
Rasim abi ilerleyen haftalarda bence Fener'e zarar verecek.
Oyun anlayışı adamın yüksek
Kostić de gelecek ya. Ondan dolayı uzun vade düşünüyorum.
disiplin getiren bir anlayışı yok. Ha, mesela tabii Kostić mi desen, Maximin mi desen bin kere Kostić derim.
Ya da Kostić mi Yunus mu?
O zaman Kostić derim.
Evet. Bana ama ben abi mesela
Yani Kostic'i ben izledim Juventus'ta mükemmel işler yapan, inanma ayağa atıyor, sağa atıyor, mükemmel.
mükemmel oyuncu. Tertemiz takım oyuncusu abi. Tabii tertemiz takım oyuncusu.
Ama buraya Maximin'i koyarsan ben Yunus'u seçerim.
Ben ama
Ama Kostic'i koysaydım bak oynamadı daha Fener'de. Bak hiç oynamadı daha.
evet ona rağmen
Kariyerine dayalı olarak.
Abi oyuncuyu tanıyorum, biliyorum.
Dur.
Bunu da biliyorum, görüyorum.
İzledin.
ben ama
Ben Kostic'i seçerim.
Şimdi anladım.
Yani benim şey yani kriterlerim var.
Karakter olarak o oyuncu tipi sevmiyorum.
Kriterlerimdeki birinci olmaz olmazım disiplin ve takım oyunu anlayışı.
Doğru.
Yunus da takım oyununa daha uygun olduğu için ben ama yine de bu eşleşmede Maximin diyeceğim ama
Evet, bu kadar.
Ben de öyle diyeceğim maalesef.
Maximin de devamında Fenerbahçe'nin ilk 11'de oynayamaz.
Biz güncel konuşuyoruz. Bu haftalık konuşuyoruz.
Sen 3'e 1 olduğu için Maximin'i yazdık. Devam edelim.
Sen de Maximin'i.
Abi belki senin kadar futboldan anlamadığım için ama belki Maxim'in bireysel yeteneği var ama onun dediğini de anladım.
Sattın beni. Ya şaka yapıyorum be.
Şöyle birkaç hafta sonra zaten Maxim olmaz.
Şaka yapıyorum ya. O sizin görüşünüz abi.
Oktay karaktersiz ve yetenekli oyuncu sevmiyor.
Tadiç mi Barış mı? Hadi bak en zor soru.
Karakterli olsun, az yetenekli olsun.
Rasim abi en zor soru. Tadiç mi Barış mı?
Evet, bence de çok zor soru.
Çok zor soru abi.
Tabii ki şey olarak Tadic ama Barış'ın bugün Barış Alper Yılmaz.
Yok bugünkü performans.
Abi ne yapayım?
Can abi sen?
Tadiç.
Şimdi bak.
O Fenerli oldu.
İki tane bir anlayış içerisinde olan bir oyun yapısı olan iki futbolcudan bahsediyoruz.
Evet.
Bir, sen bravo.
Hocam biri duran biri sprinter oyuncu.
Bak nasıl yorumladı abi.
Aynen öyle. Ama birinin oyun tekniği mükemmel.
Tamam. Bak mükemmel olan bir şey mükemmel diyorum ama al işte.
Tabii.
Şimdi aynı görüşteyiz. Şimdi Duran, şimdi Fenerbahçe <laughs> ya o geyik yapıyoruz onu.
Şimdi canı yerinden yardımcı antrenör olarak aldın.
Şimdi şunu anlatmak istiyorum. Şimdi Fenerbahçe'nin oyun anlayışını arkadaşlar birazcık özetleyin.
Analiz edelim.
Fenerbahçe durağan oynuyor.
Normalde geçiş oyunu oynayacak Fenerbahçe. Aynen öyle. Ama o işte
Fenerbahçe takımı statik oynuyor. Değişimler yok. Oyun anlayışında sahadaki o aksiyonlar yok.
tamam.
Sadece herkes kendi bölgesine, kendi alanına parsellemiş.
Tabii tabii.
Orada oynuyor. Şimdi benim oyun anlayışım devamlı aksiyon, devamlı değişkenlik, oyunu, pozisyonu topa göre almak, maçın rakibe göre pozisyonları değiştirmek, geçiş oyunlarını yaptın, tekrar pozisyonu hızlı şekilde aldın, şok baskı, şok pres, atletik hücum.
Sen öyle seviyorsun.
Bunları yapacaksan ben Barış Alper'i seçerim.
Barış Alper tabii.
Ama Tadiç'i
Bazı takımlarda hocam
Eğer
de böyle bir oyun içerisinde,
topu saklayıp da servis yapan oyuncular var.
Tamam.
işte onu anlatacağım. Bir daha bak.
Dayalı oyun da var.
Onu anlatacağım. Böyle bir oyun içerisinde de Tadiç'i nerede oynatırım? Mertens'in pozisyonunda oynatırım.
Ha 10 numarada.
Heh.
Peki orada Tadiç mi Mertens mi?
Mertens.
Yine Tadiç yedek kalıyor ama.
Ama bak Mertens'in olmadığını düşün.
ya Tadiç de büyük bir karakter tabii.
Büyük virtüöz, büyük.
Ya bir şey söyleyeyim mi abi?
Yani mesela
Tadiç beni çok şaşırttı.
Tadiç büyük
Şöyle şaşırttı.
Tadiç de mesela inanılmaz derecede iğne deliğinden top geçirir yani.
karakter yani.
Abi ya ben bak Tadiç'e çok gıptayla bakıyorum. Korkunç bir oyun zekası var.
İnanılmaz.
Sanki Allah vergisi adamın beyninde hani böyle saha dilim dilim ya. O kadar ince yerleri görüyor ki.
Aynen.
Hani PlayStation'da göremezsin o oyunu.
Bir de çok tecrübeli.
Bişar'cığım bak onu anlatmaya çalıştım.
Onları.
İşte
Acayip abi.
Şimdi
sırtı dönük çok iyi oynayabiliyor.
7 tane
Abi sırtı dönük alıyor. Bak gelirken bak sırtı dönük ya. Ulan sanki çok özür diliyorum sırtımı dönüyorum ama burada sanki bir göz var ya adamın.
Atacağı yeri biliyor.
Bak hakikaten.
tamam.
Döndüğü gibi bırakıyor oraya.
İnanılır gibi değil ya.
Bişar o tecrübe.
Şimdi takım durağan oynadığı zaman
Abi
Bir de o koşuyu yapan oyuncuya alışması.
Tadiç'te Duran sadece top gelince senin dediğin oyunu oynatan bir yapıda olduğu zaman ne oluyor?
Onun orada olacağını biliyor.
Herkes aynı görüntü oluyor. Ama bugün işte sağında Barış Alper, solunda Kerem Aktürkoğlu gibi, işte önde Osimhen gibi oyuncu olduğu zaman Mertens'in olmadığını düşündüğünde Tadiç'i oraya koyduğunda şov yapar.
şov yapar. Şov yapar.
Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Ama yine de son kararın Barış Alper Tadiç.
<laughs> Barış Alper diyor.
Barış Alper.
Can abi.
Tadiç.
Ben de Barış Alper diyorum. Barış Alper. Şu an için.
Şu an Barış Alper.
Ben de Barış Alper Yılmaz diyorum. Çok formda olduğu için.
Devam.
Barış Alper Yılmaz. Devam edelim. Forvetler.
<laughs>
Sütü olan Samet.
Bravo Samet. Artık sen 31. Samet değilsin. Pompacı Samet'sin.
<laughs> Evet oldu.
Benzin yani şey.
Yani, Basit oldu.
Benzin mi dolduracak?
Basit seviyor.
Varilden mi?
Benzin dolduruyor.
Yani benzin istasyonundaki pompacıdan mı bahsediyorsun? Yoksa başka mağara pompacı mı?
Pompacı.
Ya başka manada ne olabilir
Başka mağarada ne var ya?
Pompacı Samet gelir.
ya?
Aa,
Pompalı tüfek falan var.
Hareketli. <laughs> Bu nedir?
onu bilemem.
Oktay ne diyor?
Vallahi burada Dzeko'yu ayrı yere koyarım bir kere.
Aa.
Bak.
Tamam mı? Dzeko bak bir kere şunu bir
Abi süper chatleri sorayım, ondan okuyayım. Çok kısa, çok kısa hemen sana vereceğim. Burak Deveci demiş ki Maximin gibi kanat Galatasaray'da olsa UEFA Kupası'nı biz de yer arıyorduk şu an. <laughs> Cengiz Sarı demiş ki roket adamdır. Rock adamdır. Rock'tan Silopi'ye selam yollayabilir mi?
<laughs> Roket.
Şimdi lütfen futbol altyapıları yapalım. Oktay Bey lütfen çocuğum oldu, futbolu yönetmek lazım.
Haydi Silopi Spor.
Senden etçi bekliyorum.
AE demiş ki Rasim abi Çorumspor'da Emrah Gür var.
Roket.
19 numara lakabı Civa Emrah. Ankara'da Demet altyapısından Yelert'ten iyidir. İyi seyirler herkese demiş. Buyur Oktay abi.
doğru, altyapılarımızda bir sürü gerekten iyi oyuncular var. Doğru söylüyor yani.
Doğru söylüyor.
Şimdi
Geçen bir resim
Abi.
bak Dzeko
çıktı. Bir oyuncuyla yan yana <laughs>
Dzeko, En-Nesyri,
bak
çocuk gibi duruyor.
Cenk mi, Osimhen mi?
şimdi
Gülmez.
Cenk'in kariyeri ortada.
Samet.
Yapmış oldukları geldi. Burada da bir savaş veriyor.
Paralarım seni.
Bir var olma savaşı veriyor.
Tabii.
El Nesri büyük paralara geldi ama şimdi Dzeko'nun hakkı yendi.
Evet.
Bunu bir kere koyalım. Şimdi Mourinho orada bir pimi çekti aslında. Takım içerisinde.
Ne gibi abi?
Ve Dzeko şimdi Kasımpaşa maçında yedek başladı.
İşte birazcık suratlıydı birdenbire.
Evet. Şimdi sen Dzeko'yu son yarım saat koydun Kasımpaşa maçında kaybettin.
Tam performans düşüşü olmadan.
Şimdi Dzeko bunu anladı artık.
Evet abi. Başlamadığın için.
Şimdi Dzeko bu ilk eleme maçında, Lugano maçından ta son Kasımpaşa maçına kadar vermiş olduğu performansta Dzeko'yu kesemezsin.
Kesmemeliydim.
Aynen aynen.
Bravo abi.
Kusura bakma.
Bravo.
Sen kesemezsin hocam.
Aynen.
Kim olursa olsun. Oraya kimi getirirsen getirsin. Osimhen de Fener'e gelseydi Dzeko'yu kesemezdin orada. Orada büyük bir yanlış yaptı.
Ama kestin.
Kadro kalitesi olarak. Bunu Göztepe maçına çift forvet oynattı. Kimse bir şey demedi. Çünkü Dzeko hak ediyordu. E tamam, Kasımpaşa maçını da yap. Niye yapmadın? Çünkü güvenemedin. Kasımpaşa'nın oyun anlayışı, oyun ritmi daha Göztepe'ye göre üst seviyede. Şu anda baktığında. Güvenemedin, öyle oynadın. Ama El Nesri yine devam edecekti. Şu derbi maçı öncesi sen Dzeko'yu keserek takımı içerisine pimi çektin bence. Şu anda orada bir dedikodu dönüyor.
Aynen.
Ya
Tabii ki abi.
Orada bir dedikodu dönüyor.
bir sıkıntı var tabii hocam.
Yani Dzeko bugün uluslararası kariyerine baktığında, Fenerbahçe'de oynamış olduğu futbol oyununa baktığında Dzeko şu anda her şeyi hak ediyor.
İşte bunun aynısı Galatasaray'da da olacak.
O biraz fazla oldu diye şöyle çevirdik abi. En-Nesyri, Dzeko,
Bak şu ay.
Cenk Tosun mu yoksa Batshuayi mi?
Ya olur ya.
Cenk, El Nesri, Dzeko'yu üçünü seçiyorum. Batshuayi'yi seçmiyorum.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor. Kendi tutarlı.
Yani o kadar söyleyeyim.
Gel öbür görsele gel, öbür görsele gel.
Yani şimdi onu söyleyeyim.
Ya hocam bir Maximin'i
Dzeko'yla
O zaman sen Oktay, Galatasaray Kadıköy'de
sevmiyor, bir de Batshuayi'yi sevmiyor.
ya bu adamlar disiplinsiz adamlar.
kazanmak noktasında
Evet.
Bu adamlar takım oyunu oynamıyor.
Kadıköy ben anlıyorum.
Seni zorda ipten almaz.
Ya öyle de bazen
Seni zorda ipten almaz.
Bireysel.
Batshuayi değil de mesela Maximin gibi birazcık bireysel oyuncu da ihtiyacın oluyor hocam bazen.
Seni zorda kurtarmaz. Ya var o antrenör görüşü.
Tabii.
Benim antrenör görüşüm de değil. Bir başkasının antrenör görüşüne saygı
Oktay, senin
Yani bir tane
duyuyorum.
söylediklerini
oyuncu kaldırır takım.
Ya yoksa hiç yoksa etrafımda yoksa oynatmak zorundaysam mecbursam o başka.
Bir tane oyuncu kaldırır.
Oktay, senin söylediklerini üst üste topladığımızda
Hocam senin takımda zaten olmaz böyle bir oyuncu, almazsın sen.
Ya <laughs>
Galatasaray kazanır gibi gözüküyor senin dediğinden.
şimdi Galatasaray kazanır gibi görünmüyor.
Kadıköy'de. Öyle mi diyorsun?
Bir maç bekliyorsun sen cumartesi.
Yine şey mi olacak diyorsun?
Bu maçın bir kere sana şunu söyleyeyim.
Geçen seneki gibi 0-0 olursa Allah Okan'ın da Mourinho.
Rasim, bu maçın hakemi kim olur? Ben sana bir şey söyleyeyim. Bu maçın hakemi kim olur?
Halil Umut.
<laughs>
Halil Umut olursa Halil Umut Meler'i kaybederiz.
Savaş çıkar orada.
Bak, olacak kişi bu. Bak.
Şampiyonlar Ligi yönetiyor şu anda abi bu arada.
Arda kardeşler.
Real Madrid Stuttgart maçını yönetiyor.
Kim?
Arda kardeşler.
Real Madrid maçını yönetiyor işte.
Evet.
Halil Umut Meler. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Arda kardeşler olacak geçen seneki gibi. Maçta 0-0'a bağlanacak.
Olabilir, o da olabilir abi.
Yerden 15 dakikada kalkacak herkes.
Ya yapma ya. Mourinho'dan böyle yapacak.
Yanlar, ya zaten bak
Allah kahretsin.
Asıl Mourinho onu yapacak.
Mourinho onu yapacak.
Asıl onu Mourinho yapacak.
Geçen sene Kartal.
Şimdi
En son söyleyeceğim ne olacağını ben.
maçın ivmesi
O
Bana bayağı bir küfür yiyeceğiz.
Fenerbahçe'ye doğru giderse yapılmaz.
Ama doğrusunu söyleyeceğiz.
Fenerbahçe'ye doğru gitmezse eğer rüzgarı arkasına alır.
Herkes idare eder.
Rüzgarı arkasına alır. Fenerbahçe Lille karşı oynadığı futbolu.
Doğru.
Bak Lille karşı diyorum. Bir tane Lille var oynadığı futbol Kadıköy'de. Lille karşı oynadığı futbolu oynarsa beyefendi olur Mourinho.
Mourinho.
Beyefendi olur. Hiçbir şey yapmaz.
Oynamazsa
Oynamazsa maç çirkefleşir.
abi bu arada bir son dakika var.
Bak.
Tarihi bir rekorun eşiğinden dönüldü. 6 oluyordu, 7 oluyordu, 8 olmuyordu. İlk defa 8 oldu ama Dinamo Zagreb 2 tane gol attı Bayern Münih'e. Bayern Münih şu an 8-2 önde.
8-2.
8-2.
8-2.
Güzel skor.
Yani yine 8-0 olmadı.
Manyak ya.
<laughs>
<laughs> Yine olmadı. Yine olmadı. Devam edelim.
Yani Rasim'in sorduğu soru Galatasaray alır dedi ya. Şu anda eğer futbol dengesini soruyorsan, futbol dengesi, form grafiğini soruyorsan normal şartlarda Galatasaray alır.
Kadıköy evet. Galatasaray Ligi'ne. Galatasaray Ligi'ne.
Bir de hakem çok önemli.
Anladım ben seni.
Bakın beyler, bizim ülkemizde bu tip maçlarda hakemler korkuyor.
0-0'a yatarlar diyorsun.
Evet, tabii.
Korkarak oynuyorlar.
Ne şişi yakmaya çalışıyor ne kebabı.
Ne evet, ne şiş ne kebap, tamam mı?
İşi yürütmeye çalışıyor.
Haydi ortaya yapalım, ortaya karışık bitsin, haydi.
Elinden gelsin şu maç berabere bitsin de ben kurtulayım.
Kimse... Geçen sene yapmadılar mı?
Yaptılar abi.
Ama Kartal da öyle yaptı geçen sene.
Yapmadılar mı? Bak yemin ediyorum sana 40 dakika uzatma olması lazım.
Kartal Okan da.
Geçen sene iki maçta toplamda bir gol atıldı abi.
Ya bak
120 dakikada bir gol.
Kısır geçiyor bu maçlarda. Nedense ama ben gollü bekliyorum yarın.
şeydeki maçı hadi bir şey demiyorum.
Yarın demişim, cumartesi.
Hadi
Cumartesi hareketli olacak.
Galatasaray'ın Ali Sami Yen'deki o kadar değil.
10 kişi kalmışlardı.
Hele Kadıköy'deki.
Felaket.
Arda Kardeşler diye bir hakem var. Düdük çalmasından <laughs> yemin ediyorum sana maçın şeyini duymuyorum. Atmosferi duymuyorum. O kadar sert düdük çalıyor.
Duyulmuyor.
Çok iyi düdük çalıyor çocuk. Bir hakem çok düdük çalarsa bu hakem kötü hakemdir.
Bravo.
Bak
Çok karışmayacak.
Cumartesi yıkacağız ortalığı.
sana net söylüyorum. Eğer ki maçın hakemi, tamam mı, oyunu bıraksın, oynasın, topa karşı sert oynansın, kim hakkıysa kazansın, hakkıyla kazanıyorsa iyi bir maç izleyelim şeyi bizde hepimizde hakim, değil mi? Bunu isteyelim.
Tabii.
Aynen.
Tabii hepimiz onu istiyoruz abi.
Ama bizim son zamanlardaki hele hele kendi istediği bir ligi de bulmuş Jose Mourinho. Tamam mı? Böyle bir lig bulmuş. Kavga isteyen bir lig.
Aynen.
Zaten dışarıda saha dışında olan olaylar çok cezbediyor kendisini.
Kavga sever.
Geldiği günden beri onu bize gösteriyor.
Evet.
Geldiği günden beri bizim aldığımız izlenim Jose Mourinho'dan onu gösteriyor.
Onu gösteriyor.
Benim cumartesi günkü beklentim çok güzel bir boks maçı izleyeceğiz.
Öyle duruyor abi.
Eğer
Bu arada Cengiz Sarın demiş ki Rok heykeli dikilmesi adamdır.
Öyle duruyor. Ama
Fenerbahçe 5 hafta içinde dağılır. Suni bir takım oyun oynuyor.
geçen sene gidiyor olursa, geçen seneki Fener Galatasaray maçı olursa Allah belasını versin bütün ikisinde.
Abdülkadir Bitigen olur. Hakem Rok'un hayatın sırrı nedir sende?
Onu açık söylüyorum. Utandım ben, utandım.
Tabii.
Geçen seneki 0-0 maçta yaptı ama
hakem yaptı. Hakem yaptı onu.
Güzel güzel maç olsun
Hakem yaptı.
İsmail Kartal'la Okan da geçen sene yattılar.
istiyorum ben.
Neyse.
Hadi Okan ister.
Kartal ne yaptı?
Deplasmandasın. İsmail Kartal 0-0 bitsin diye dua etti.
Aynen.
Tabii abi bravo. Aynen öyle. Son olarak forvete Osimhen'i koyduk. Doğru mudur abiler?
Osimhen net.
Şimdi bakıyorum. Kalede Muslera, Davinson, Abdülkerim 3 Galatasaraylı, Torreira 4 Galatasaraylı, Mertens 5 Galatasaraylı, Barış Alper 6 Galatasaraylı, Osimhen 7 Galatasaraylı. 7'ye 5, 6'ya 5 de olabilir.
Osimhen değiştirdi olayı.
Osimhen 6'ya 5 de olabilir. Hani Tadic'i koyabilirsin falan.
Ya oraya aslında Dzeko da form grafiğiyle girebilir yani.
Pardon 7'ye 4 özür dilerim. 6'ya 5 diyorum.
Dzeko'nun da
Ya hocam oyuncu
7'ye 4.
girme olasılığı var.
kalitesine şu an güncel olarak bakarsam biz tabii saygı duyuyoruz Dzeko'ya. Sen de çok güzel söyledin ama ya Osimhen'in kalitesi şu anki güncel olarak
7'ye 4.
Tabii canım tabii.
fizik gücü yapabilecekleri maalesef Fenerbahçe'nin santraforlarından daha üstün gözüküyor.
Evet.
Ama şöyle bir şey var.
Buyur abi.
Ne olursa olsun Fenerbahçe Galatasaray Kadıköy'de lahman yapacak.
Ay bizim
Ne yapacak?
Lahman.
Dur dur abi daha var. Daha
Dur pardon
Lahmacun mu?
bayağı var.
10'ya kurulu maç vardı ya.
Abi daha bayağı var. Bayağı var.
Lahman ne ya?
Çıktı.
Bayağı var. Bayağı var. Bayağı var ya.
2 saat oldu lan, daha ne bayası ya.
Lahman ne demek ya?
Bir iki saat olmadı daha.
Vallahi 2 saat oldu.
Olmadı yok olmadı.
O 5 dakika var oluyor.
2 saat oldu ya.
Lahmanı soracağım ya.
Aman ne aman ne.
Onyekuru'nun maçı neydi?
Lahman neydi ya?
Bilmiyorum abi. Ne? Vallahi bilmiyorum.
Lahmacun mu ne? Neden?
Gerçekten bilmiyorum.
Bağırsaklarını temizleyecekler hani ameliyattan önce.
Ha ne ha lan. Bu da şaşırdım lan. Nereden ne ya?
Vallahi ben şey yapmadım.
Galatasaray.
Vallahi billahi benim aklımın ucuna gel.
Mesut demiş ki 0-0 evinde razı oldu ama deplasmanda yendi abi demiş.
Evet.
Arkadaşlar herkesten bir like rica ediyorum. Bir de abone olursanız çok çok mutlu oluruz.
<clears throat> Bir de bir şey daha ekleyeceğim.
Lütfen abone olun. Abi Okan Buruk mu Mourinho mu?
Şimdi Okan Hoca'nın şimdi onlara bahsedeceğim.
Evrensel olarak Mourinho, güncel olarak Okan.
Okan Hoca'nın sıfırdan geliş hikayesiyle Mourinho'nun sıfırdan geliş hikayesi tamamen farklı. Biri tercümanlıktan gelme, biri de Türkiye gibi kaosun olduğu yerde çevrendeki insanların, dostlarının, seni sevmeyenlerin, sevenin bile antrenör olmanı istemediği bir yerde. Yani çevrendeki insanlar senin olmanı istemiyor.
Evet.
Onlara rağmen çıktı başarı. Öyle değil mi Oktay abi? Çok zor yani Türkiye'de antrenör olmak futbolu bıraktıktan sonra.
Hele Türksen zor.
Türkse ondan bahsediyorum.
Hele çünkü bazı geçmiş kariyeri büyük olan
Mourinho.
Evet.
antrenörlerimiz var. Hiç istemiyor.
İstemiyorlar. Ya senin en yakın arkadaşın bile senin iyi hoca olmanı istemiyor.
Bodrum. İstemiyor.
Kıskançlığından. Bizde hasetlik var. Yapmayın bunları.
Futbol alem felaket ya.
Ha, Okan abi tebrik ediyorum ama ben tabii ki burada Mourinho diyeceğim. Bir geçmişi var.
Tabii.
Güncel olarak da ne olursa olsun bütün kaoslarla şu an hala iyi ediyor.
Abi bir de Mourinho, Bobby Robson'ın ne kadar destekleyeceğini düşün.
Ama Okan abi de, Okan Hoca da artık Galatasaray'dan sonra, hatta Galatasaray'dan ayrılarak değil de Galatasaray'dan transfer olarak yurt dışına açıldıktan sonra o zaman kıyaslarım.
Ya yurt dışında bir başarılı Türk teknik adam olsun.
Tabii ki.
Sence Okan Buruk mu Mourinho mu abi?
Tabii ki.
Geçmiş olarak Mourinho, form olarak Okan Buruk.
Form.
Evet.
Oktay abi sen?
Okan Buruk canım.
Evet.
Bence de form olarak Okan Buruk.
Benim tasvip ettiğim bir antrenör yapısı değildi Jose Mourinho ya.
Değil mi?
Yani hiç buraya gelmeden önce de değildi yani.
Cemil Can Albayrak demiş ki Jose'nin olduğu yerde Okan Buruk kim? Vallahi öyle demeyelim.